He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it if you seen it. Oh man, yeah, man.
Merhaba, her şeyi bilen adamla hafta sonu sofralarına hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir barbekü tavuk yapacağız ve bira soslu yapacağız. Tavuğumuzu birayla marine edeceğiz. Tavuğumuzun yanına güzel bir karışık kızartma yapacağız ve üzerine bir İtalyan sosu hazırlayacağız. Biraz daha sarımsağa baskın güzel bir domates sosu olacak. Ve en son olaraktan da ufak bir salata ve içkimizi hazırlayacağız. Bu barbekü tavuğumuzu güzel bir barbekünüz varsa onları pişirebilirsiniz veya fırında poşette de pişirmeniz mümkün. Biz fırında poşette pişireceğiz. İlk olarak eldivenlerimi giyiyorum. Sonrasında bir kabımın içerisine tavuğumu açacağım. Güzel keskin bir bıçak yardımıyla tavuğumun her yerini deleceğim yavaş yavaş. Sırtını, yanlarını, kanatlarını, bütün her yerine ufak ufak delikler açacağız. Bütün butlarını, butlarının içlerine, göğsünün her yerine ince, keskin bir bıçakla güzelce ne delikler açıyorum. Bu delikleri açmamdaki neden içerisine sosun çok daha güzel bir şekilde işlemesi ve pişerken de tavuğumuzun kemiğinden çok rahat bir şekilde ayrılması. Tavuğumuzu deldikten sonra içerisine barbekü spice mix ekliyoruz. Bu barbekü baharatı herhangi bir markanın barbekü baharatını kullanabilirsiniz. Veya videonun altına da link bırakacağım. Bunu bizim firmamızdan da almanız mümkün. Şimdi tavuğun arka kısmına barbekü baharatını iyice ektim. Şimdi ön kısmına da barbekü baharatımı bolca ekiyorum. Sonrasında isli paprika. Bunu da aynı şekilde tavuğumun üzerine ve arkasına, yanlarına, her tarafına gelecek şekilde ekip neredeyse tamamen tavuğumu bu baharatlarla kaplıyorum. Ben lime tercih ettim. Biraz daha keskin bir aroması var. Siz bulamazsanız normal yeşil limon yerine sarı limon da kullanabilirsiniz. Bir tane limonumu güzelce üzerine sıkıyorum.
Sonrasında limonumu açıp tavuğumun en altına yerleştireceğim. Biraz bir tavuğumu ovuyorum. Ve artık eldivenlerle işim kalmadı. Şimdi sıra geldi tavuğumuzun asıl lezzet verici noktasına. Bira. Biramızı açtık ve tavuğumuzun her yerine güzelce biramı ilave ediyorum. Hemen hemen bir şişe kadar kullandım. Yani asıl ölçüsü 33'lük bir bira olacak. Biz 50'lik bir şişem vardı. 33'lük ölçü kadar tavuğumun üzerine birayla kapladım. Şimdi içerisinde bir kere döndüreceğim ve göğüs kısmına biraz daha fazla sosumun gelmesini sağlayacağım. Evet, tavuğumuz göğüs kısmının üzerinde gayet güzel biralı marinasyonda bekleyecek. Bunu üzerine bir streç filmle kapatıyorum. Ve 12 saat boyunca marinasyonu çekmesi için buzdolabına kaldırıyoruz. Evet, 12 saatin ardından tavuğumuz gayet güzel bir şekilde biralı sosumuzun içinde marine oldu. Şimdi bunu fazla suyundan süzüyorum. Ayrı bir tepsinin üzerine alacağım. Bakın deldiğimiz yerlerden bütün içerisine şöyle sıktığımda hatta çıkıyor. Bütün soslar işledi. Bu mükemmel bir şey. Şimdi gelelim son dokunuşlara. Biraz bir kekik serpiyoruz. Biraz bir pul biber. Ve bolcana barbekü baharatı. Biraz bir masaj yapıyoruz tavuğumuza. Diğer tarafını da çevirelim. Aynı şekilde biraz bir kekik. Biraz pul biber. Ve bolcana barbekü baharatı.
Buraya da biraz masaj yapıyoruz. Bütün içindeki baharatlara nüfuz etsin diye şöyle bir içini gezdiriyorum. Sonrasında fırın poşetimin içerisine tavuğumu yerleştireceğim. Bu tepsiyle işimiz bitti. Şimdi poşetimin ağzını büzüyorum ve güzelce bağlayacağım. Tavuğunuzun sırt kısmı aşağı gelecek. Göğüs kısmı yukarı gelecek şekilde. Aynen bu şekilde torbalıyorsunuz ve uçlarından minnacık bir parçasını keseceğim. Böylelikle tavuğumun içerisinden fazla hava çıkacak ve torbam patlamayacak. Evet, önceden ısıtılmış 250 derecelik fırınımda tavuğumuzu tam tamına 1 saat boyunca pişireceğiz. Evet, sıra geldi domates soslu kızartmamıza. Domates soslu kızartmamız için 3 tane büyük boy domatese ihtiyacımız var. 3 tane patates, birkaç tane kırmızı biber, birkaç tane yeşil biber ve 3 tane de patlıcan kullanacağız. Malzemelerimizi hızlıdan ayıklamaya başlıyorum. Evet, tüm malzemelerimizi soyduk. Şimdi sıra geldi doğramaya. Kızartmamızı yaparken ilk önce patateslerden başlayacağız. Kalın kalın doğrayarak. Evet, patatesler gayet güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi onları borcama alıyorum. Önce patlıcanlarımı, sonra da biberlerimi kızartmaya devam edeceğim. Evet, patlıcanlarımız kızarırken biz de sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Ocağımıza tavamızı yerleştirdik. Ve yağımız kızmaya başlayınca bir miktar bir karıştıracağız. Bütün sarımsaklar yağ lezzetini geçirecek. Ama sarımsakları çok fazla pişirmeyeceğiz. Yani koyulaşana kadar pişirmeyeceğiz. En fazla 1 dakika, bilemediniz 1,5 dakika kadar pişireceğiz. Böylelikle bütün lezzetlerini korumuş olacaklar. Ve sarımsaklarımız lezzetini verdikten sonra 200 gram domates salçası ve doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz.
Bir miktar bir karıştıracağım. Sonrasında üzerine 2 çay kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı kadar beyaz şeker ve kalın taneli çekilmiş taze karabiber ekliyorum. Bu da 1 çay kaşığı kadar. Bu esnada biraz bir karıştıralım. Güzelce pişsinler. Ve kısık ateşte domateslerimiz yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, domateslerimiz gayet güzel bir şekilde piştiler. Şimdi bir çay bardağından biraz az su ekliyorum. Ve iyicene kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Evet, patlıcanlarımız da gayet güzel şekilde kızardılar. Bunların yağlarını iyicene süzüyorum. Ve borcamımı alacağım. Sıra geldi son olaraktan biberlerimizi kızartmaya. Evet, biberlerimiz de gayet güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi bunları da yağını süzüp borcamımızı alacağız. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. Ve kızartmamızın lezzetine lezzet katacak sosumuzu her yerine eşit miktarda paylaştırıyoruz. Ve kızartmanızı en az 1,5 saat boyunca dinlendirin. İyicene sos içerisine geçsin ve lezzetine lezzet katsın.
He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again.
Evet, basit ama etkili hafta sonu soframızı tamamladık.
Wouldn't believe it.
İçkimize gelecek olursak Cuba Libre yapacağız. Cuba Libre için Havana Club veya herhangi bir rom olabilir. Kendi yaptığınız rom da olabilir. Bol buzlu bardağın içerisine 4-6 cl kadar, ne kadar sertlikte seviyorsanız rom, yarım lime suyu ya da normal sarı limon da kullanabilirsiniz ama lime'ın tadı çok daha güzel, baskın olduğu için yarım da lime suyunu içerisine iyicene sıkıp sıktığım limon parçasını da direkt içine atıyorum ve üzerini kolayla tamamlıyorum.
Barbekülerin yanında Cuba Libre gerçekten çok güzel gidiyor. Yani deneyin, kesinlikle pişman olmayacaksınız. Çok güzel bir kızartma yaptık. Kızartmada dikkat ettiyseniz sızma zeytinyağı kullandı. Sıvı da kullansak olur mu demeyin. Çünkü zeytinyağının kendince bir asidik oranı var ve lezzeti var. Bu kızartmanın da sosunun olmazsa olmazı o zeytinyağıyla sarımsağın vermiş olduğu aroma inanılmaz derecede güzel yakışıyor. Tavuğumuza gelecek olursak, tavuğumuz birayla 12 saat boyunca marine oldu. Normalde barbekü yapanların çoğu bir küçük kutu birayı açıp direktman tavuğu üzerine oturtturuyorlar ve barbekülerin içerisine koyuyorlar. Ve 1,5-2 saat boyunca onu o şekilde pişiriyorlar. Barbekünün içerisinde bira kaynıyor ve tavuğun içerisine kaynamış biranın buharı geliyor ve çok daha güzel lezzetli oluyor. Biz bu lezzeti daha da arttırmak için tavuğumuzu güzelce deldik ve birayla kapladık. Birazcık da baharat takviyesi yaptık. Güzel bir marinasyonla bütün etin içine o birayı çekti. Yediğiniz zaman yoğun bir bira tadı almayacaksınız ama birazdan da yakından da göstereceğim. Tavuğa dokunduğunuz zaman kemikleri elinizde kalacak. Güzel ve basit bir de çoban salata yaptık. Olayımızı tamamladık. Evet, tavuğumuza şöyle bir bakış atalım. Sadece küçük bir hareketle tavuğun butundan kemiğini çok rahatlıkla ayırabiliyorsunuz. Ve bu tavuğun her tarafı için geçerli. Tavuğunuza küçük bir müdahaleyle anında dağıldığını göreceksiniz ve inanılmaz güzel pişti. Lif lif dağılıyor ve inanılmaz güzel kokuyor. Tavuğumuz mükemmel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Şimdi birinci kuralı uyguluyoruz. Birinci kuralımız nedir? Tavuğun önce derisi sonra gerisi demişler. Size garanti veriyorum. Bu tavuğa hayran kalacaksınız. Çünkü o kadar güzel pişti ki. Yani ufacık hareketlerle lif lif hale getirebiliyorsunuz. Yani bir saat içerisinde bu tavuğun bu kadar güzel pişmesi gerçekten çok güzel. Kesinlikle biranın ağır bir şekilde etkisini hissetmiyorsunuz. Çok hafif, belli belirsiz bir biranın lezzeti var. Ağırlık olaraktan barbekü baharatımızın ve misket limonun da tadını çok rahatlıkla alabiliyoruz. İnanılmaz güzel oldu. Şimdi sağlığınıza diyorum, artık bu yorgunluğun üzerine içkimden de yudumlayabilirim. En favori içkilerimden bir tanesi. Gelelim son olaraktan kızartmamıza. Kızartmamız yani 1,5 saattir sosunu çekmiş durumda.
Şöyle bir lezzetine bakalım. Tavukla beraber inanılmaz güzel gittiğini söyleyebilirim. Hatta ben bunu soğuk olaraktan da tercih ediyorum. Yanına ufak bir yoğurtla çok da güzel olabiliyor. Evet, bugün menümüzü de tamamlamış olduk. Bu tarifi denediğiniz zaman çok hoşunuza gideceğine eminim. Haftaya yepyeni bir hafta sonu sofrasıyla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.
He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it if you seen it. Oh man, yeah man. He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it if you seen it. Oh man, yeah man.